Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz sultan papağanlarımız yavrulamıştı. Yumurtadan yavrusu çıkmıştı. Yaklaşık bir haftadır, hatta 10 gündür de çok güzel şekilde besliyorlar. Ama bugün yavru kontrolümde fark ettim ki yavrumuzun bir ayağı çaprazlaşmış. Yani şekil bozukluğu oluşmuş. Şöyle size hem yavruyu göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar yavrumuz burada. Ama bir bacağı açık. Şu sağ bacağından bahsediyorum. Sağ bacağı çok açık arkadaşlar. Bakın hayvan ayakta duramıyor. O yüzden buna acil müdahale etmemiz lazım. Ben bütün ekipmanları hazırladım. Şimdi yavrumuzu bir alalım. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir alalım arkadaşlar. Gel. Gel sen büyüdün mü gel. Ay maşallah. Şurayı da kapatmam lazım. Heh. Arkadaşlar yavrumuzu aldım. Şöyle bir diğer odaya geçeyim. Rahat rahat yapalım. Selçuk Usta da bana yardım edecek. Abi selamun aleyküm.
Selam.
Sen netleşemedin. Heh, şimdi netleştin. Yere bir peçete serelim mi abi? Daha iyi görelim. Maşallah sana. Kocaman olmuş değil mi?
Hmm.
Arkadaşlar görüyorsunuz sağ bacağı ciddi anlamda açılmış. Normalde sol bacağını kullanabiliyor ama sağ bacağı bu şekilde devam ederse hep böyle kalır. Bu da büyük problem. Ben böyle bir bulaşık süngerinden bir parça kestim. Sonra iki tane delik açtım arkadaşlar. Hatta kalem soktum ki delikler biraz daha genişlesin. Hayvanın ayağını sıkmasın diye. Şimdi Selçuk Usta ben tutayım, sen ayaklarından geçir.
Hayır, ben geçiremem. Şey.
O zaman kamerayı nasıl tutacağım ben? Bir dene, olmazsa ben yaparım. Ben şimdi kuşu avucumda tutacağım, ters çevireceğim.
Tamam.
Sen de şu deliklerden ayaklarını geçireceksin narin bir şekilde.
Ayaklarını geçireceğim. Tamam. Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir alalım. Evet. Oy sakin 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 sakin.
Önce öbür ayağını
İstersen diğer tarafından geçir abi. Diğer taraflar çukur ya. Heh. Heh, aynen öyle. Delikler çok mu küçük olmuş?
takılıyor, tırnakları takılıyor.
Açalım mı biraz daha delikleri? Ama çok da açarsak çıkarır bu sefer. Ayağı çok kötü arkadaşlar, görüyorsunuz.
Burası yine iyi de öbürü çok şey.
Kalemle biraz daha genişlet abi. Ay maşallah sana.
Büyüyor, büyüyor. Hala rengi belli olmadı arkadaşlar. Ama bizim bu ayağı acil şekilde düzeltmemiz lazım. Ters tutayım mı kuşu? Tırnağından tutup çekebilirsin aslında biraz ya.
Bir tanesi geldi de.
Tamam, yavaş yavaş çek abi, o zaten gelecek. Parmakları eklemli ya, çok canının yanacağını düşünmüyorum. Heh, tamam.
Heh, geldi.
Şimdi bir bacağı taktık. Şimdi öbür bacağı takalım abi. Dur eşek sıpası seni.
Sağlam bacağı değil mi bu?
Ha, o sağlam bacağı. Aynı şekilde. Sese bak.
Bak bak bak, gagaklamaya başlıyor bak.
Şimdi ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Böyle acemilik çekmemiz normal. Ama Allah'ın izniyle kuşumuz iyileşecek. Hadi çıktı. Hadi. Hadi az daha. Biraz çıktı mı abi dört bacağı da?
Çıktı.
Heh. Biraz daha çıkarsana. Tam böyle eklemlerinin içine gelsin. Heh. Öbürünü de abi sana zahmet. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu şekilde kuşumuz biraz kalsın. Yaklaşık 3-4 gün boyunca böyle kalsın. Sonrasında inşallah toparlayacak.
Ben boynu eğik kaldı.
Boynunu kaldırır abi. Zaten bu hayvan normalde de boynunu kaldıramıyor. Daha çok yavru. Heh, şöyle kaldırır. Şöyle düşerse ne olur? Hiç de bir şey olmaz. Biz gene de arkadaşlar kuşumuzu gözlemleyeceğiz. Şu anda çok fazla hareket edemiyor ama ayakları kapandı. Böyle bir avantajımız var. Yuvasına koyacağım. Bakalım annesi babası yavruyu doyuracak mı? Onu gözlemleyeceğim. Olur da eğer doyurmazsa gerekirse süngeri çıkaracağım. Yavru doyduktan sonra tekrar takacağım. Bu şekilde kuşumuzun ayaklarının iyileşmesini bekleyeceğiz. Erken vakitte, tez zamanda bunu yapmak avantajlı. Hayvan biraz daha büyürse, eklemler tamamen oturursa bir daha düzeltme şansımız da olmuyor. Şimdi bunu bir yuvasına koyalım mı abi?
Var mı bir aksilik?
Vallahi bilmiyorum. Boynu eğik kalacak diye korkuyorum.
Bir bırak bakayım abi yere.
Böyle hep böyle kalacak diye korkuyorum ben.
Ama bu normalde de böyle boynunu düşürüyor. Kaldıramıyor. Anne babadan yem isterken böyle kafayı.
Evet, biraz destek verdim, ayağa kaldırıyor bak.
Ha, anne babadan yem isterken kaldırıyor kafasını. Daha gözleri, bir tane gözü açılmış.
Hangisi? Bu taraftaki açık işte.
Şu taraftaki açık. Ha. Abi şu gözünde de bir şey var. Onu da alsana ya. Oraya talaş mı girmiş? Ne olmuşsa. Bak onu açamıyor.
Alamam ben onu ya.
Dur ben alayım. Sen tut da. Arkadaşlar gözünde bir şey var. Hayvancağızın. Heh, aldım. Heh, bak bunu da açtı.
Açtı mı?
Talaş girmiş gözüne. Oy kurban olayım sana. Sen nasıl güzel bir şeysin sen ya. İlk defa da bu kadar yakından inceliyoruz arkadaşlar. Normalde hiç çıkarmadık kafesinden. Oy maşallah sana.
Uykusu geldi bak.
Uykusu mu geldi yoksa panik mi yapıyor?
Gözlerini kapattı.
Aşırı hızlı nefes alıyor ama. Abi çok şey yapmayalım ya, annesinden babasından çok ayırmayalım. Bir koyalım, deneyelim. Yarın da bir gözlemleyelim. Baktık bir problem var. Ay tipsiz seni. Eşek sıpası seni. Başka bir yöntem deneriz en kötü. Dur dur eşek dur. Kafes açacağım mı abi?
Sen bu tarafa geç.
Bak arıyorlar. Yavruyu arıyorlar direkt. Arkadaşlar şimdi yavruyu içeri koyacağım. Şöyle yavaşça. Heh. Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi. Hem ters de dönmüyor. İyi. Dengede duruyor.
Kafa.
Kafayı kaldırıyor ya. Kafayı kaldırmada sıkıntı yok. Şu anda ayağını rahatlatmak istiyor. Hani olmaması gereken yere doğru çevirmeye çalışıyor. Çeviremiyor. Bir deneyelim ya. Bakalım. İnşallah toparlayacak. Arkadaşlar ilk yavrumuz 3 tane yumurtlamıştı. Bir tanesi çıktı. Biz de dedik ki bir tane çıkması daha avantajlı. Anne baba çok amatör. Bir yavruyu anca doyururlar demiştik. Şimdiye kadar bir sıkıntı yoktu. Çok da fazla yavruyu ellemiyorduk, kontrol etmiyorduk ki hani elimizin kokusu kuşa siner, anne baba bakmaz diye. Ama ayağının çarpıklığını görünce mecburen müdahale etmek zorunda kaldık. Diğer türlü hayvanımız belki de hiç yürüyemeyecekti. Belki de yem yemeyecekti, su içemeyecekti. Çünkü bu kuşlar ayaklarını kullanan kuşlar, görüyorsunuz sürekli kafesin içinde tırmanıyor, çıkıyor, iniyor. Ayakları olmazsa olmazları. İnşallah toparlayacak. Eğer düzgünleşirse ayakları ben size bir video daha çekeceğim. Yaptığımız işlemin işe yaradığını söyleyeceğim. Umarım bilgi verici bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.